Şunu esas alalım. Ben dünya işlerinden çok anlamıyorum. Yani mesela e, karardır, kararnamedir, taslaktır, tüzüktür, bunları bilmem. Dünya işlerini çok bilmem. Entüm alemi bi umuri dünya buyurdu hadis-i şerifte, siz dünya işlerinizi daha iyi bilirsiniz. Yani bazı şeyler ne kârdır, ne zarardır, getirisi nedir, götürüsü nedir? Bunlar iyi hesap edilmesi, istişare edilmesi gereken hususlardır. Benim de çok derinliğine bildiğim işler değil ama yüzeysel olarak dahi bakıldığında e, şifa-ül sual, cehaletin şifası sormak, öğrenmek. Bir meselede karar vermenin e, isabeti mutlaka sormak. Sormak da kime olacak? E, o işte ehil olan, o işte güvenilen kişilere sual edil, yöneltilecek. Böylece bir e, karar çıkması icap eder. E şimdi burada e, Allah razı olsun yetkililerimizden, e, yöneticilerimizden, biz onlara hep duacıyız. Hakikaten e, vatanımızın kalkınması için, e, terörün sonlanması için, efendim e, dünya çapında bir itibarımızın artması için, ondan sonra özellikle Orta Doğu'da ve İslam aleminde bir e, rol model e, duruma gelmemiz için çok gayret ediyorlar. Biz evet. Du duacıyız. Özellikle Suriye-Mısır meselesinde bir ehli sünnetin e, yani yardımına koşuluyor. Hakikaten aç açık kalmışlar, muhacir duruma düşmüşler. Çok hayırlı işler yapılıyor. Bütün bunlar e, aramızdaki birlik, ittihat, istinat, tesanüt, dayanışmanın güçlü olmasına bağlı. E, aramızda bir birliği e, sağlayamayıp da içimizdeki ufak tefek meselelerde görüş ayrılığı varmış gibi, e, yani küçük sularda efendim fırtına kopartılmak gibi görünümler verirsek birileri de heveslenir. Ha buraya biraz daha buraları deşersek belki burada bir ihtilaf çıkarırız, bir fitne çıkarırız diye birileri heveslenebilir. Biliyorsunuz el fitnetü naimetün, fitne uykudadır. La'nallahu men eykaza. Yani uyandırana Allah lanet etsin. Bazıları uyandırmaya çalışabilir. Ama tabii ki bunu hiçbir taraf istemez. Yani ehl-i sünnet, Müslüman kardeşlerimiz hiçbiri fitne çıksın istemez. Ama bazıları ister. Çünkü Türkiye'nin gerilemesini isteyenler var, faaliyetlerin durmasını isteyenler var, e, ilerlemenin durmasını isteyenler. Adam ilerlemeyi durdursa onu bile kar sayıyor. E, fitneci adamlar var.
Evet.
E şimdi bunlara karşı bizim en mühim meselemiz fein tenazatun fi şey, bir işte münazaa ettiniz. Yani görüş ayrılığına düştünüzse, ayet bu. Feruddû ilallâhi ve rasûl. Allah'a havale edin, Resulüne havale edin. İn kuntum tu'minûne billâhi vel yevmil âhir. Bak siz Müslümanım diyorsanız, Allah'a ve ahirete öldükten sonra dirileceğiniz güne inanıyorsanız Allah'a ve peygambere havale edin. E şimdi Allah'a peygambere nasıl havale edeceğiz? Allah'la görüşemeyiz direkt. Kur'an'a müracaat edilecek.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le şu anda da görüşme imkanımız kalmadı. Sünnete müracaat edilecek. Ayet-i kerimenin hükmü geçerli.
E şimdi Kur'an-ı Kerim'in vahyi bitmiş, din tamam olmuş zaten. Buradan mı çıkaracağız kaynağımızı? Ne buyuruyor Estaizu billah? Ve tasımû bihablillâhi cemî'an. Allah'ın ipine birlikte sarılın. Ve lâ teferrakû. Ayrılığa düşmeyin. Ha şimdi hak batıl olsa, itikadi bir konu olsa, dini bir zaruriyet olsa, orada ayrılığa mecburen düşülür. Çünkü adam ahirete inanmıyordur. E biz e, efendim bu tefrika değil, biz hak üzere sabitiz denir. Adam kaderi inkar eder. Deriz ki hoppala dur bakalım, amentünün şartlarına dokunamazsın. Burada bu tefrika sayılmaz. Çünkü bu nedir? E, senin e, çizgide kalman demektir. Ama dünya işleri, e, yönetim işleri, efendim kararlar, kararnameler, öyle de olur, böyle de olur. Ayet yok, hadis yok, ahirete müteallik bir şey yok. Bunlar da ayrılığa düşmemek lazım. Çünkü ayrılığa düşüldüğü zaman gücünüz kaybolur diyor. Enfal suresinin ayeti. Bu Ali İmran idi. Enfal suresine estaizu ve ati'ullah ve rasulehu. Allah Resulüne itaat edin. Ve la tenaza'u. Çekişmeyin. Çekişme ve tefşelu. Korkaklık gelir size. Birken güç gelir size. Çekişme başladı mı korkaklık gelir. Korkaklık gelince ne olur? Ve tezheberi hüküm. Rüzgarınız gider. Rüzgar tabii ayet-i kerimenin tefsirinde hakikaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harplere başlamadan e, beklermiş. Zeval vaktini, zevalden sonra hafif serinliğin çıkmasını ve rüzgarların esmesini beklermiş. Yani o da var tabii. Yani rüzgar, rüzgarınız giden ne demek? Hani derler ya rüzgarı arkasına aldı. Hani yelkenli evet. Rüzgarı arkasına evet. alırsa iyi gider. Rüzgarınız giden ne demek? Sizi götüren, ilerleten, yürüten mekanizma bozulur. Yardımınız kaybolur. Vasbiru. Sabırlı olmak lazım. Efendim tahammüllü olmak lazım. Sebatkar olmak lazım. Ondan sonra sabrın şeyi nedir? Aceleci olmamak lazım. Aceleci olmamak lazım. Çünkü kararlar bazı kere çabuk verilirse zararla oturma tehlikesi var. Sabredin. Ama çekişmeyin. Yine Ali İmran suresi. Ve lâ tekûnû, sakın olmayın. Kellezîne teferrakû, ayrılanlar gibi, vehtelefû, görüş ayrılığına düşenler gibi olmayın. Min ba'di mâ câmul beyinât. Açık deliller geldikten sonra. Şimdi açık deliller geldikten sonra ne demek? Allahu Teala bizim birliğimizi istiyor. İslam ümmeti birliğimizi istiyor. Bütün dünyanın gözü Türkiye'de. Türkiye'nin üzerinde. Bütün dünyanın gözü. Orta Doğu değil. Avrupa Birliği bize bakıyor, Amerika, Rusya bize bakıyor. Yani dünyanın ortasındayız. Tam Allah bizi merkezine koymuş. Bizim güçlü olmamız, kalkınmış olmamız, kendi aramızda birlik olmamız, vatandaşlarımızla efendim yine ittifak halinde olmamız. Çünkü milyonları ilgilendiren konular oluyor. Tabii ki o kadar insan çoluğu çocuğu var. Bu konularda birlik ve beraberlik içinde olmamız bizi ilerletecek. Efendim e, düşmanlarımıza gözdağı verecek, dostlarımızı memnun edecek. Bir de Bizim çok ihtilafa lüksümüz yok. Görüş ayrılığına düşmeye, münazaya, çekişmeye lüksümüz yok. Neden yok? Çünkü biz ümit olmuşuz. Ee, İslam alemine ümit olmuşuz. Bakın Libya'sından, efendim Afganistan'ından, Doğu Türkistan'ından, Suriye, Mısır her yer ateş gibi kaynıyor, yanıyor. Türkiye elhamdülillah huzur içinde, emniyet içinde, güven içinde, maddi manevi ilerleme yolunda. E şimdi bütün İslam alemi de ah Türkiye biraz daha düz ilerlese de biraz bize el kol vursa. Yani bakın Amerika'dan sonra mı ne ikinci şeymişiz yardım eden ülke. Fakirlere, muhtaçlara. Tabii evet. Bunda bütün kurumların, fahri kuruluşlarına çok faydası var. Ama ya Amerika en süper devletten sonra dünya etimizde butumuzda bak ikinci biz olmuşuz haberlerde. Neden? Yardımseverlikte. Bütün bunlar birliğe bağlı, çekişmemeye bağlı, ihtilaftan kaçmaya bağlı. E, o yüzden hadis-i şeriflere şimdi Kur'an'a müracaat ettik. Ne diyor? Bir şeyde görüş ayrılığına düştünüz, Allah'a Resulüne dönün. Konuyu döndürün. Döndürdük şimdi Kur'an'a. E, çekişmeyin. İhtilaf edenler gibi olmayın. Ayrılmayın. Gücünüz gider. Yani birlik olun. Ayet-i kerimelerde. Hadis-i şeriflere dönsek e işte el cemaatu rahmetün. Cemaat rahmettir. Yani birlik, birlik olmak Allah'ın rahmetine, acımasına vesile olur. Vel firkatü azab. Ayrılmak, görüş ayrılığına düşmek azap olur. Efendim e, hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep ümmetini işte, la tebâgazu, birbirinize kızmayın. Ve la tedâberu, birbirinize sırt dönmeyin. Ve la tehasedu, birbirinizi kıskanmayın. Yani o ilerlemiş, bu ilerlemiş. İlerlesin. O grup ilerlemiş, bu fırka ilerlemiş. Ya hak üzere olduktan sonra ilerlesin. İlerlemelerin önünü açın. Efendim, birbirinizi kıskanmayın. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâne. Ey Allah'ın kulları, e, kardeş olun. Yani İslam innemel mümine ihvetün. Ancak inananlar kardeştir. Bir manası. Bir manası da inananlar ancak kardeş olabilir. Başka bir şey olamaz. Bütün bunlar göz önünde bulundurularak inşallah yani vatana, millete en hayırlı neticeler Rabbimizden niyaz ediyoruz.